Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle merhaba Brawl Stars videosu çekecek. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmedi. Evet. Arkadaşlar ne olur kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Şimdi burada bir şey diyor. Oh, savaş arenası. Bu ne lan? Aa. Açıldı hiper şarj etkinlikler. Tamam. 25 tane kazan sana hiper şarj ödülü veriyormuş. Evet arkadaşlar, bugün seninle kaplan yapalım. Bence bu etkinlik değişmiş herhalde. Etkinliği değiştirmişler, bir dakika. Kaze. Ben neyi aldım? Ben imza almadım değil mi? Hayır, hayır. Ben imza almamışımdır ya. Hayır. Arkadaşlar ben imza aldım. Çok özür dilerim ama. Of ya, emz çok kötü. Arkadaşlar bu arada bende bir hastalık çıkmış. Abo. Ben bu videoları inşallah beğenirsiniz. İnşallah. Bak şurada sütü var. Ananı ananı ananı. Arkadaşlar oraya bakarken bir anda şu olmuş. Ben dalmışım. <laughs> Ama düşünüyorum ki biz yenileceğiz. İnşallah yenilmeyiz. Şöyle topluca vuralım. Tekli değil. Ama ben var ya Edgar seçsem şu an onu mahvetmişimdir. Fısık lan. Aslan parçası. Sen de oradan. Hadi, hadi Foden. Foden, Muslera, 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 Muslera. Evet arkadaşlar, Muslera gidiyor. Çok acılı bir an bize başlatacak. Oy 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 arkadaşlar, fake'e bak. Biz tek iki kişi kaldık. Oradan kim geldi? Bir dakika. Bir dakika. O Baz değil mi? Gel bakayım Baz. O benim üstüme atlasa. Tek ben kaldım. Buna sıkarım, buna sıkarım, buna sıkarım, bunu öldürürüm. Lan! Hayır ya, neyse arkadaşlar, ben bunu zaten oynamak istemiyordum. Şimdi ben hiper şarjı oynamamışım. Ben ne oynamışım? Nerede? Yok. Aynen, ben bunu oynayacaktım. Ve dükkana ücretsiz ödül gelmiş. Ne gelmiş? İnşallah ücretsiz. Ama ben oyunu baga sokmuşum bildiğin. Tekrardan 62 almışım. DP katlayıcı tekrar almışım. Evet arkadaşlar. Doink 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 doink. <laughs> Arkadaşlar ben şöyle şöyle çıkalım ve kaze gitmemiş hala, yes. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Hiper şarjda Edgar'ı alak ya. Edgar'ı alak. Ne geliyor? Lily ile. Lily'yi seçeceğim ben. Oha. Lily'yi seçiyoruz arkadaşlar. Ve kaçıncı sırada olduğumuz herhalde yukarıda yazacak ama hiper şarjı alacağız. Lily'yi çok güzel oynamamız lazım. Ben Lily'yi hiç oynamadım hayatımda. Bir dakika lan. Herkes kazayı almış. Lan herkes kazayı almış. Abo kaze çıkmış demek ki onlara. Aa, Lily böyle mi vuruyor arkadaşlar? Ben bu arada oynamıyorum. Hiper şarj oynuyorum. Hiper şarj. Kutunun içinden hiper şarj çıkıyor ama şu an Boş yere kazarsak öyle oluyormuş. Lily böyle şey atıyor. Tamam. Tamam. Şimdi ben Brawl Stars'ı oynamayalı birkaç ay olmuştur. Yıl hatta. Evet, şöyle bir gönderiş yapacağım. Şimdi gel bakayım buraya. Tamam. Lan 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 lan. Hadi be, hadi be, almışımdır. Ne olur almışım arkadaşlar. Almışımdır inşallah, almışımdır. Yenilgi olmasın inşallah. Ne olur ne olur ne olur. Dördüncü sıradayız. Almış olayım, ne olur, almış olayım, almış olayım, almış olayım. Bundan zaten hiçbir bok çıkmaz. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Alım sen, alım. Ay, arkadaşlar dedim şunu özür dilerim ama zaten bir şey çıkmayacaktı, ben biliyorum. Şimdi ne olur bana kaze çıksın, kaze çıksın, kaze çıksın, kaze çıksın, kaze çıksın. Aa. Kaze! Lan kaze çıkmıştı arkadaşlar. Gerçekten kaze çıkmıştı. Kaze oyunda varmış demek ki. Hani tüm 89 mu 60 mı 61 mi ne oyuncu çıkacak. Biz de grip almışız. Tamam. Gripin bizim hemen ona görünmeden kaze var. Çabuk topla bunu, çabuk topla ve kaç buradan. Ama benim zaten bam bitti bu kadar. Kazeye gitmemiz lazım. Kaze çünkü çok sıkıntılı. Adamlara kaze çıkıyor. Bu arada hiç kimse kullanmamış da. Kazenin de var. Bana üstüme geliyor. Ben böyle açacağım. Bunu da böyle yapacağım. Ve almışımdır herhalde. Almışım. Almışım. Yes be. Kazeyi aldım abi. Kaze biraz zordu. Korktum, bir anda açtım. Bu arada kumbaramız var. Benim hemen bir yerden SP bulmamız lazım. Kutu kutu. Aha, önüme bir tane kutu çıktı. Ama Lily var. Tamam, uzaklaştıracağım onu. Şöyle. Tamam, artık çıkabiliriz buradan. Ha, sen bana mı saldırıyorsun? Lan kaze var. Kaze var. Kenji mi kaze mi? Lan ama yine de çok iyiyiz arkadaşlar. 5. sıraya düşmüş olabiliriz. Ama yine biz onu kendi ellerimizle kazandık ve tekrar kazanmamız lazım. Bana kaze çıksın. Ben kaze. East on Grip tekrar mı çıkıyor ya? Hayır ya. Sıralışı ezberledim arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane böyle biraz oynayalım. Tung tung savur. Tamam. Gel sana. Tamam, tung tung savur için yapacağım. Allah'ım bunu. Kas abi. Oo, daha 6. dakikalarındayız ya. Neyse şu bitirek.
Bana lan bunda da varmış doğru. Sıktım. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.